Değişik bir e, sezon geçti. Çok üzücü sezon şeyler oldu. E, Sürekli şekilde aralar oldu. E, o yüzden de yani hiçbir takım istediği bir formu yakalayamadı. Biz de keza öyle. Çok iyi şekilde yakalıyoruz formu ama bir anda bir ara oluyor, yapamıyorsunuz. Zaten burada hazırlık e, maçı da oynama şansımız da olmuyor kuvvetli takımlarla. O yüzden bayağı bir sıkıntılı geçen bir sezon oldu. Bütün takımlar için, özellikle de Avrupa'ya giden takımlar için. E, baktığınız zaman işte e, Avrupa'ya giden takımların hemen hemen hepsi bir sıkıntı yaşadılar ligde. Ya biz de onlardan bir tanesiydik. En önemli maçımız da e, sonlara doğru Konya maçıydı. Çok çok önemliydi. Onda da gerçekten e, takımımla gurur duydum. Maçın başından sonuna kadar oyun disiplinini bozmadan oynadılar. Çok mücadele ettik. Çok güzel şeyler de yaptık. E, ve bu, bu sezonu da böyle bitirdik. E, Ben kendime baktığımız zaman kendimiz için yani dört yıl buradaydık. Hepsinde de gayet iyi şekilde gittik. Avrupa kupalarına gittik. Türkiye kupasını aldık. Çok güzel şeyler yaptık. Burada uzun süre çalıştım. Bayağı bir uzun süre çalıştık. Ve bu uzun sürede de tabii ki mutlu olduğumuz için burada çalıştık. Ve sezonumuzu da çok iyi bir şekilde bitirdik. Şimdi kalan bir tane maçımız var. E bu maçı da tabii ki ne olursa olsun. Yani bazı arkadaşlarımızı oynatmayabiliriz. Bazı arkadaşlarımızın sıkıntıları olanı var. İşte Dimitri'nin düğünü var. Yani buna benzer şeyleri olan arkadaşlarımıza belki izin verebiliriz. Az oynayan arkadaşlarımızla e, maça çıkabilir. Genç arkadaşlarımızı oynatabiliriz.